Mutlu akşamlar. Eğitimin merkezine başarıya doğru hoş geldiniz. Ben Sait Gürsoy. Tüm güzelliklerin sizlerin olmasını diliyorum. Evet sevgili lise adayları, LGS yerleştirme sonuçları 4 Ağustos Pazartesi günü açıklanacak. Artık 4 Ağustos'u bekliyoruz. İnşallah gönlünüzden geçen okullara yeterli puanı almışsınız ve oranın birer bireyi olursunuz. Efendim bugünün bu bölümün konuğu Girne Koleji CEO'su ve çok değerli bir eğitimcisi Sayın Dilek Cambazoğlu. Sayın Cambazoğlu hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba.
Öncelikle ben size bir konuyu açmak istiyorum. Şöyle... Birçok yerde ben konferanslara gidiyorum. Burada okul seçimleri ilgili velilerin görüşlerini alıyorum. Özellikle veliler iki tane noktanın üzerinde duruyorlar. Birincisi, eğer bir üniversitenin bir okulla ilişkisi varsa ki sizin Girne Amerikan'la var, artı olarak onu görüyorlar. Çünkü niye? Üniversitenin eğitim ve öğretimde artı getireceğini düşünüyorlar. Bir de öğretmen, öğretmen, öğretmen kalitesine bakıyorlar. Bir üçüncüsü de kurumun öğretmene yaptığı yatırımı. Bu üçü sizde var. Bir de yine burada veli ve öğrencilerle konuştum gittiğim yerlerde ki siz de vardınız bazılarında ama siz ben konuşurken yoktunuz yanımda. Kurumlarınızın ciddi ve güvenilir olmasından dolayı seçtiklerine çok memnun. Ben bir eğitimci olarak özellikle bunu size bir elçi olarak aktarıyorum ve mutluluğumu sizinle paylaşmak istiyorum.
Teşekkür ederim.
Hanımefendi, şimdi şöyle yapıyoruz. Bir eğitim kurumu sizler. Öğrencinin yaşamında nasıl iz bırakırsınız?
Şöyle, okullar çocukların sadece zihinsel gelişimini değil hayatlarını şekillendirirler. Dolayısıyla okulların başarısını, kurumların başarısını sadece okuldaki sınav puanlarıyla ya da okul başarılarıyla ölçmemek lazım. Hayatta nasıl başarılı kılıyor çocukları, ona da bakmak gerekir. Yani okulun başarısını çocuğun hayattaki başarısıyla doğru orantılı olduğunu söyleyebilirim ben özellikle.
Evet.
Hayata nedenli hazırlayabiliyor çocuğu. Tabii bu noktada yapması gereken kurumların bir takım yöntemler var. Yani öncelikle olumlu bir okul iklimi oluşturmak zorunda ki çocuk bu olumlu okul ikliminde iyi bir eğitim alsın ve bunu da yaşam başarısına yansıtsın. Bunun için tabii ne yapmak lazım? İlk olarak okullar olarak şunu söyleyebilirim.
Öncelikle iyi bir iletişim ağı kurmak gerekir. Yani çocuk kendini iyi hissedecek, güvende hissedecek, değerli hissedecek. Çocuk kendini güvende ve değerli hissettiğinde okulda aidiyet duygusunu kazandığında eğitim inanın daha kalıcı hale geliyor. İkincisi, okul çocuğun kendini tanımasına, kendi ilgilerini, yeteneklerini keşfetmesine olanak tanıyacak.
Doğru.
Bu da çok kıymetli. Üçüncüsü, yaşam becerileri kazandırmalı. Bunu da nasıl yapacak? Elbette deneyimlettirecek çocuğa ki çocuk yaşamla ilgili becerileri okulda kazansın. Dördüncüsü, biz şöyle bakıyoruz. Sadece bireysel gelişim değil, çocuğun bireysel gelişimi değil, topluma katkısı ne? Topluma da katkı sağlamalı çocuk. Birleşmiş Milletler'in sürdürülebilir kalkınma hedeflerini biliyorsunuz.
Evet.
Der ki eğitimin temelinde olmalı sosyal sorumluluk diye. Topluma faydası olması lazım bireyin. Dolayısıyla biz çocuğu yaşamda başarılı ve faydalı kılabilmek istiyorsak okullar olarak buna da ağırlık vermeliyiz. Ve son olarak çocuğun motivasyonunu iyi tutmalıyız, dengeli tutmalıyız ki çocuk motiveli olduğu takdirde inanın o eğitimi çok sağlıklı alabiliyor ve hayat başarısına da yansıtabiliyor.
Sevgili hocam, beni ilkokul çağıma getirdiniz. Ben o zaman Galatasaray Lisesi'ne girmiştim sınavla. İlkokulumda okuyorum. Yerden göğe kadar haklısınız ve o günün şartları tabii. Şartlar şimdi değişti.
Hı hı.
Eğer öğrenci özgüven verebiliyorsanız ve ben bunu yaparım, yapabilir miyimi söyletebiliyorsanız inanın ki hayatı çok başarılı oluyor.
Evet.
Bu da okulun verdiği bir artıdır, altını çizmek lazım.
Çok doğru.
Ancak bizim zamanımızda yaşayamadığımız bir olay şimdi yaşıyoruz gibi geliyor bana. Her öğrenci aynı eğitimi verilmeli. Benim kendi kanaatimce verilmemeli.
Evet, çok haklısınız. Ben de aynı şeyi düşünüyorum. Yani biz eğitim kurumları da aynı şeyi düşünüyoruz artık. Çünkü kişiselleştirilmiş eğitim, bireyselleştirilmiş eğitim artık lüks olmaktan çıktı. Yani bu bir ihtiyaç artık. Çünkü çocukların farklılıklarını görebiliyoruz ve farklı şekillerde öğrendiklerini tespit edebiliyoruz. Bir sınıfa baktığınızda, sınıf ortamına girdiğinizde lider özellikleri taşıyan çocuklar var. İçine kapanık ama yaratıcı çocuklar var. Sayılarla arası çok iyi olan çocuklar var. Kelimelerle arası çok iyi olan çocuklar var. Siz bu kadar farklı özelliklere sahip çocuklara aynı eğitimi vermekle adaletli olduğunuzu düşünüyor olabilirsiniz. Eşit davrandığınızı ya da eğitimde eşitliği sağladığınızı düşünebilirsiniz ama tam tersi her çocuğun ihtiyacına göre eğitim sunmak zorundasınız.
Evet.
Ki çocuk kendi öğrenme hızında ve kendi yetenekleri doğrultusunda eğitimini alabilsin. Tabii bunun için de çocuğu tanımak lazım. Öncelikle bunu söyleyebilirim ki bu çok erken yaşta olmalı. İlkokul yıllarından itibaren, anaokul yıllarından itibaren çocuğu tanımak gerekir. Nasıl öğrenir?
Hangi yetkinlikleri var, yetenekleri neye karşı? Örneğin biz kendi kurumlarımızda mizaç temelli rehberlik programı uyguluyoruz. Bu programla çocuklara bir takım testler, envanterler uyguluyoruz ve çocukların nasıl öğrendiğini tespit ediyoruz. Bu öğrenme şekline göre de elbette her çocuk için farklılaştırılmış ve kişiselleştirilmiş bir eğitim tasarımı sunuyoruz. Bu noktada da tabii teknolojiyi işin içine katıyoruz, yapay zekayı işin içine katıyoruz. Bununla birlikte işte deneyimlemeyi işin içine katıyoruz, atölye çalışmalarını işin içine katıyoruz ki <clears throat> her çocuğun o öğrenme stilini sağlayalım, o stile göre bir eğitim ortamı sağlayalım istiyoruz.
Evet.
Bireyselleştirilmiş eğitim artık bir lüks değil, bir ihtiyaç diyebilirim.
Mesela ben ilkokuldan mezun olurken şunu çıkardılar bir rapor olarak. Demek ki o zamanlarda iyi kötü böyle bir çalışmalar yapılıyormuş. Bu öğrenci ömür boyu matematik fenle ilgili mesleklere değil, daha çok sosyal mesleklere kayabilir diye bir rapor vardı.
Hı hı. Hı hı.
Bu çok doğal yani çünkü her yiğidin yoğurt yiyişi ayrıdır. Her gencin de, her çocuğun da bir özelliği vardır.
Elbette.
Onu desteklemek lazım, küçümsemek değil, desteklemek gerektiğine ben de inanıyorum. Evet sevgili izleyiciler, sohbetimize Girne Koleji CEO'su Sayın Dilek Cambazoğlu ile devam ediyoruz. Okulların, gençlerin ya da öğrencilerin gerçek hayattaki adımlarındaki rolü nedir?
Şöyle, şu anki kitle ya da şu anki eğitim alan öğrenci kitlesine baktığımızda Z ve alfa kuşağından bahsediyoruz.
Hı hı.
Yani bizim şu anki muhatabımız, öğrencilerimiz Z kuşağı ve alfa kuşağı. Bu çocuklar çok farklı. Öncelikle onu söyleyebilirim. Yani şu anda eğitim alan Z ve alfa kuşağı inanın bizim dönemimizden çok farklılar.
Lan bir dakika lütfen.
<laughs> Evet.
Bir dakika, bir dakika hocam. Çok önemli bir noktaya girdi. Evet sevgili veliler, sevgili anneler, sevgili babalar, Sayın Dilek Cambazoğlu'nun söyledikleri çok dikkat edin. İki tane kuşaktan bahsediyor. Bu da kuşaklar arasında farklılıklar var. Bence eğitimcilerin söylediklerine dört kulakla, dört gözle izlemenizde yarar var. Buyurun hocam.
Evet. Z ve alfa kuşağı biraz farklı. Anlamlandırmayı çok seviyorlar. Yani siz onlara ne öğrettiğinizden ziyade neden öğrettiğinizi ve onların gerçek hayatta öğrendikleri bilgiye neden ihtiyacı olduğunu <clears throat> söylemeniz gerekir ki ilgi ve şeylerini, dikkatlerini çekebilin Z ve alfa kuşağının. Bu çocuklar baktığınız zaman teknolojinin içerisine doğmuş olan çocuklar, dijital çağda yetişen çocuklar ve inanın dikkat süreleri 8 saniyeye kadar düştü.
Fakat siz eğitimi gerçek hayatta bağdaştırırsanız, bağ kurarak anlatırsanız da öğrenmenin kalıcılığı da 6 kat arttı onlar için. Dolayısıyla bu çocukları biz geleceğe ve hayata hazırlamak istiyorsak bağ kurmamız lazım. Duygusal bağ kurarak ve gerçek hayatta ilişkilendirerek eğitimi bu şekilde sunmamız gerekir. Bunun için de okullar elbette çocukların deneyimlemesini sağlamalı.
Hı hı.
Mesela biz kendi kurumlarımızda Genç Kariyer Programı ve Yaşayan Diploma Programı'yla çocuklara gerçek hayatla bağ kurmalarını sağlıyoruz. Örneğin çocuk avukat olmak istiyor ama biz çocuğu 3 gün bir avukatın yanında deneyimlemesini sağlatıyoruz. Çocuk döndükten sonra diyor ki benim hayal ettiğim meslek bu değildi ki. Dolayısıyla deneyimletmek, bağ kurmak ve anlamlandırmak bu yaş grubu için çok kıymetli.
Yani öğrenciye dokunmak diyorsunuz.
Evet.
Peki bu dokunmada öğretmenin rolü?
Evet, kilit isim öğretmenlerimiz.
Evet.
<laughs> Öğretmenlerimizin yeri çok kıymetli gerçekten. Dünya Ekonomik Forumu bir araştırma sonucunda öğretmenin bazı yetkinliklere sahip olması gerektiğini söylüyor artık. Bunlardan bir tanesi dijital okuryazar olacak. Bir tanesi sosyal duygusal rehber olacak. Bir tanesi de öğrenme tasarımcısı olacak. Neden? Çünkü her öğrenciye göre bir öğretim tasarlaması lazım.
Doğru.
Çocuklara artık sadece bilgiyi aktaran değil, rehber eden pozisyonda olması lazım, mentor olması lazım. O yüzden sosyal rehber olacak. Aynı zamanda dijital okuryazar olacak. Çünkü teknolojiyi de kullanması lazım. Sürecin içerisine dahil etmesi gerekiyor. Bu sebeple öğretmenlerimizin bu özelliklere ve bu yetkinliklere sahip olmasını bizim de eğitim kurumları olarak sağlamamız lazım. Bu da çok kolay değil elbette. Öğretmenin de kendini güncellemesi, yenilemesi, yenilikleri yakalaması, hele ki bu kuşağın özelliklerini yakalaması çok önemli.
Evet.
Bu noktada da öğretmenleri de sürekli öğrenen rolde tutmak lazım. Onları da sürekli eğitmek gerekiyor.
Doğru.
Örneğin biz kendi kurumlarımızda öğrenme atölyeleriyle öğretmenlerimizi sürekli eğitiyoruz. Sürdürülebilir eğitim sempozyumu düzenliyoruz ve en az yılda 3 defa düzenliyoruz bu sempozyumu ve öğretmenlerimizin hepsini orada ağırlıyoruz. Çok değerli isimlerle bir araya getiriyoruz. Yani sektörün, eğitim sektörünün çok değerli isimlerini dinlemelerini sağlıyoruz.
Evet.
Öğretmen akademileriyle aynı eğitimleri sağlıyoruz. Bir de bizim bilim kurulumuz var. Bu bilim kurulundaki hocalarımızla da yıl içerisinde ama yüz yüze ama online hem üniversitemizdeki akademisyen hocalarımızla hem de Türkiye'deki çok değerli eğitimcilerden eğitim almalarını sağlıyoruz.
Evet. Peki hocam, şimdi vakit azalmış falan, çok soru var. Onun için kısa kısa soracağım. Sizce gerçekten başarılı öğrenci kimdir?
Sizce okulda sınav başarısı yüksek alan öğrenci size göre başarılı öğrenci midir örneğin? Bana göre değil. Sadece sınav başarısı yeterli değil.
Ben de size katılıyorum.
<laughs> Evet.
Yani her başarılı, okulda başarılı olan hayatta başarılı olur diye bir şey yok yani.
Evet öyle, aynen öyle. Yaşam başarısı çok kıymetli. Sınav başarısı da elbette çok önemli ama biz bazen görüyoruz sınıf ortamında akademik olarak çok donanımlı ama hayatta tökezleyebiliyor.
Hı hı.
Ya da sınıf ortamında çok sakin, sessiz ama normal yaşamında bir yıldız gibi parlayabiliyor bu çocuk.
Hı hı.
O yüzden ben başarıyı sadece notlardan ibaret görmüyorum.
Değil, hayır.
Ben başarıyı yaşama uygulama, yani yaşamda ne kadar uygulayabiliyor, nasıl entegre ediyor yaşamına. Mesela vazgeçmemek, mesela değişen durumlara ayak uydurabilmek, mesela kötü bir durum karşısında karşılaştığında tekrar ayağa kalkabilmek, dayanıklılık, esneklik, bunlar çok daha önemli benim gözümde ki yaşamda bunların çok etkisi var hayat başarısında.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Tabii ki 21. yüzyıl yetkinliklerini vurguluyorum ben her seferinde. Yaratıcılık, eleştirel düşünme, problem çözme yeteneği, iletişim becerisi çok kıymetli, takım çalışması çok kıymetli.
Evet.
Bunların hepsine bütünsel yaklaşmak lazım. Yani sadece akademik başarı bizim çocuğa evet başarılı bu çocuk dememiz için yeterli değil. Bütünsel bir yaklaşım sergilememiz lazım. Biz de eğitim kurumu olarak çocuklarımıza daha bütünsel bir eğitim programı sunuyoruz. Hem akademik hem de sosyal duygusal gelişimlerini sağlıyoruz.
Hı hı. Peki. Ortak dostumuz, eğitim girişimcisi ve marka yöneticisi Sayın Ümit Kalko'ya da buradan sevgilerimizi iletelim. Hocam yeni nesil meslekler.
Evet.
Ne diyorsunuz bu konuda?
Şöyle, mesleklerin geleceği mi, geleceğin meslekleri mi ikilemi var ya, siz de bilirsiniz.
Modalar falan var böyle. Bravo.
Ben şunu söylüyorum çocuklara, mesleğini değil yolculuğunu seç.
Bravo.
Yani meslek seçmek yeterli değil. Bazen velilerimiz de bu hatayı yapıyorlar maalesef, toplumsal tabulardan ve toplumsal baskılardan kaynaklı olarak.
Doğrudur.
İlla işte şu mesleği okursa hayatı daha garanti olacak, gelecekte işte daha başarılı olacak ama bu böyle değil.
Evet.
Meslekler değişiyor, dönüşüyor. Önemli olan bu değişime ve dönüşüme ayak uydurabilecek yetkinlikte bir çocuk yetiştirebilmek. Bir kere velilerimiz mutlaka çocuklarının tanısınlar. Kendi hayallerini çocukların üzerinde uygulamaya kalkmasınlar. Onların yolu başka, onların hedefleri başka, onların beklentileri, hayat beklentileri, hayat felsefeleri başka. Onlar birer birey. Onların yolculuğunu onlara bırakmak lazım. Onlara alan açmak lazım. Hangi alanda yetkinler ve bunu çok erken yaşta başlatmak gerekiyor. Biraz önce de söylediğim gibi ilkokul çağlarında çocuğun hangi alanda yetkin olduğunu tespit etmek lazım.
Hı hı.
Bugüne geldiğimiz noktada da tabii şöyle bakıyorum ben, 10 yıl önceye gidelim isterseniz. 10 yıl önce mesela Online psikoterapi var mıydı? Böyle bir meslek var mıydı?
Hayır.
Yoktu. Ya da yapay zeka danışmanlığı diye bir meslek var mıydı? Yoktu. Ya da sürdürülebilirlik mühendisliği var mıydı?
Hayır.
Yoktu. Bundan 10 yıl sonra hangi mesleklerin olacağının garantisi de yok.
Siz donanımlı olmaya mı gidiyorsunuz?
Bilemiyoruz. Donanımlı olmak lazım ve çocukları yeni dünyada başarılı olabilecekleri ve değişimlere, dönüşümlere ayak uydurabilecekleri, o adaptasyon becerisini sağlayabilecekleri şekilde yetiştirmek lazım.
Evet. Hı hı.
Esnek olmalarını sağlamak lazım.
Evet.
Ve bence şöyle bir araştırma sonucuna göre de şunu söyleyebilirim.
Toparlıyoruz hocam.
Elbette bugün 15 yaşındaki bir çocuk hayatı boyunca 5 ila 7 farklı işte çalışacak. Yani artık tek bir kariyer, tek bir rota, tek bir yolculuk yok.
Evet.
Değişen, dönüşebilen bir hayat, bir nesil var. Ben çocuklarımıza hayatlarında başarılar diliyorum son olarak. Umarım beklentilerini aldıkları eğitim doğrultusunda karşılayabilirler. Velilerimiz de bundan dolayı mutluluk duyabilirler.
Evet sevgili dostlar, bu bölümün de sonuna geldik. Çok değerli konuğum Girne Koleji CEO'su, değerli eğitimci Sayın Dilek Cambazoğlu'ydu. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi kısa bir ara, aradan sonra başarıya doğru devam ediyor.